Evet, selam arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün market videosu çekiyoruz. Market Dollar Tree. Daha önceden Dollar Tree videosu yapmışım aslında. Kısıtlı bütçeyle Dollar Tree alışverişi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. <laughs> Hep birlikte göreceğiz. İlk yaptığım videoda tabii o zamanlar enflasyon falan yok Amerika'da. Ama bu sene enflasyon var tabii ki. Enflasyona göre fiyatlar nasıl değişmiş, nasıl değişmemiş onu göreceğiz aynı zamanda. Kısıtlı bütçemiz var. 10 dolarımız var. Yaklaşık 160 TL'ye denk geliyor bugünkü kuru baz alırsak. Yoldayız, gidiyoruz ve detayları size orada göstereceğim. Evet, bakıyoruz. Az kalmış. İleriden sağda mı solda mı kalıyor? Nerede bakacağız? Evet, Dollar Tree'de gördüğünüz gibi o tarafta. Şimdi tabii bu Dollar Tree ne oluyor? Size tekrardan bir bahsetmek istiyorum. Dollar Tree bir marketteki çoğu ürünün ucuzunu bulabileceğiniz bir market. Yani ne demek oluyor? İşte şampuanından tutun hamburgerine kadar, çamaşır asma ipinden deterjanına kadar tüm ürünleri sadece 1 dolar karşılığında alabiliyorsunuz. Şimdi şuraya park ettik mi? Tamamdır. Şöyle parkımızı yaptık. Hop, Dollar Tree. Dediğim gibi tam 10 dolarım var. 10 dolarla alışveriş yapmaya çalışacağız. Evet. Karnım aç. Bir öğünümüzü bakalım nasıl kurtaracağız 10 dolarla. Hemen bakıyoruz. Şimdi içeriye girer girmez tabii ki ne var diye bakalım. Gördüğünüz gibi Amerikan ürünleri var şimdiden. Çiçek, böcek bunları geçiyoruz. Ne yemeği planlıyoruz onu da söyleyeyim. Bir yemek alırız, bir içecek alırız, bir tatlı alırız, 2-3 tane de abur cubur alırız. Diş tiryakiliği. Tabii araba almayı unuttum. Araba almadan olmaz. Evet, size dediğim gibi önce bir atıştırmalık bir şey almak istiyorum. Mesela ben şunlara bayılıyorum. Şunlardan bir tane alalım şimdilik. Bir tane de şundan alalım. Şimdi toplam 9 tane ürün seçme hakkım var. Çünkü vergisiyle birlikte 10 doları aşmasını istiyorum. Bir tane milkshake alabilirim. Hemen şuradan bir tane çikolata markası olan Hershey milkshake. Soğuk yemekler. Mesela burada ne var? Tavuklu pilav varmış. Tavuklu pilav. Aa, bir tane de bir şey daha varmış burada. Ne var ya? Asya Style.
Arada hamburgerlerin nuggetsları falan var işte. Bakayım başka ne var? Macaroni cheese. Ha, şunlar güzel gibi duruyor. Bir tane bundan alabilirim ya. Bakayım kaç etti, kaç ürün etti? 3 tane ürün. 4, 5. Toplam 6 tane ürün etti. Yani 3 tane daha alma hakkımız var. Bakalım ne alabiliriz. Aa, pizza varmış. Pizza alalım ya. Bir tane pizza aldık. Bir tane de cheeseburger alalım. Arkadaşlar pizzasından tutun burgerine kadar aldık. Bir tane de ne alalım? Tatlı alalım. Tatlı olarak ne alabilirim? Oo, bu ne güzelmiş bu. Ya da ne alsak? Aa, dur. M&M Ice Cream var ya da Snickers Ice Cream. Bu güzel olabilir. Bu ne ya? Mochi. Aa, bak bunlar güzeldir. Hadi bunları alalım. Bu pina colada mı? Yok, tamam, direkt coconut. Tamam, süper. Tatlı olarak da kendimize bir tane Hindistan cevizli dondurma aldık. Bunların hepsi tutsa tutsa şu an 9 dolar 90 cent falan tutacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 dolara yani 160 TL'ye bu kadar bir ürün almış olduk. Aslında bazı şeyleri bıraksak da buradan başka ürün mü alsak diye bakıyorum. Yok be. Yeter bence bu kadar. Çok bile aldık.
Ooh, that, oh, I thought that was cheese. It's ice cream. I was like, why is that cheese so cold?
<laughs> Looks like huh? No. Demek ki enflasyon burayı da vurdu. Olsun. 11 dolar tuttu. Yanlış hesaplamışım. 11 dolar. Tamam, 9 tane ürün 11 dolar. Harika değil mi sizce de? Hı? Arabanın anahtarını ne yaptım ben ya? Hayda. Tabii ki dayanamayacağım. Dondurmayı açıp yiyeceğim. Oo, çok güzel duruyor be. Neymiş? Meksika dondurması. Abi harika. Dondurmamızı yiyoruz şu an. Dondurmamız gerçekten çok lezzetli ve içinde gerçekten de Hindistan cevizi var. Ya da havuç var. Biliyorsunuz Coco Star'ların aslında gerçek Hindistan cevizinden yapılmadığını, sadece beyazlatılmış havuçtan yapıldığını kesinlikle biliyorsunuzdur herhalde. Neyse. Bu yine güzel. Havuçlu havuçlu ama yine güzel. Aldığımız ürünlere gelelim. Şimdi marketteydim. Market kapanmak üzereydi. Hızlı hızlı alışverişimi yaptım çıktım. Dedim bari arabada tanıtırım bunları. Cheeseburger. Ne diyor? Flame Broiled Beef Patty diyor. Tamam, güzel. American Imitation Cheese mi? Yani yapay cheese mi bu? 15 gram da proteini varmış içinde. Ve mikrodalgaya konulabilirmiş.
İçinde gerçek et var mı yok mu tam emin değilim ama %29'u proteinmiş. Ve 15 gram protein varmış içinde. Ve 410 kalori. Diğer ürüne geçiyoruz. Diğer ürün Beef Broccoli Asia Style. Yani makarnası var içinde ve baharatlandırılmış dana eti varmış. Aynı zamanda da bu zencefil sosuyla yapılmış güzel bir yiyeceğe benziyor. Bakalım da gerçekten öyle mi? Besin değerlerine bakacak olursak da 10 gram proteini varmış içinde. Karbonhidrat iyi, güzel. Bu da fena değil. Üçüncü ürünümüze bakalım. Üçüncü ürünümüz neymiş? Böyle atıştırmalıklar var. Set halinde. İşte içinde krakeri var, çikolatası var, peynir var ve domuz salamı varmış. Gerçi domuzla tavuk karışımmış. Öyle yazıyor. Bologna, Bologna. Neyse işte. Bologna mı? Daha okunuşunu bile bilmiyorum gerçi. Bologna, Bologna, Bolon, Bolon. Sanırım Bolon diye telaffuz ediliyor. Bilmiyorum, bana göre bakarsan çok İtalyanca. 8 gram proteini varmış içinde. Toplam şekeri de 7 grammış. Toplam karbonhidratı da 20 grammış. Öyle bir ürün. Dördüncü ürünümüz Milkshake ve Hershey's marka. Her şey. Evet, gerçekten de çikolata her şeydir. 330 kaloriymiş ama içinde gerçek süt olduğunu sanmıyorum. Toplam içinde 51 gram şeker varmış. 13 gram da protein varmış. Sözde. Beşinci ürünümüz ise tavuk pilav. Tavuk pilav ne özelliği varmış? 11 gram proteini var. 410 kaloriymiş. 66 gram da karbonhidratı varmış. Evet, bunu yine mikrodalgaya atıp pişirebiliyorsunuz. Bu şekilde yiyebiliyorsunuz. Bir diğer ürünümüz ise bakıyoruz. Pizza ve four cheese pizza. Yani içinde toplam 4 adet 4 farklı çeşit peynirin olduğu bir pizza. İçindeki peynirleri sayarsak eğer. Mozzarella varmış, provolone cheese varmış, parmesan cheese varmış ve romano cheese varmış. Yani 4 tane peynir çeşidi varmış. Çok güzel. 2 dakika boyunca mikrodalgada tuttuğunuz sürece bu pizzanız hazır hale geliyormuş. Celeste. Celeste marka. Kaçıncı ürünümüz? Daha bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Herhalde hiç denemedim ben. Bu tavuk potmuş. Chicken pot pie. Şey de Türkçesi de mi böyle geçiyordu? Pot pie diye mi geçiyordu? Bilmiyorum ki. Ops. İçinde sebzeli tavuk olan bir pie. Yani çörek mi? Nasıl deniyor ya bunu? Unuttum. İçindeki protein oranı 11 gram. Bu da yine mikrodalga fırını ile pişirebileceğiniz bir şey. 4 dakika ile pişirebiliyormuşsunuz.
Ve afiyetle yiyebiliyormuşsunuz böyle bir ürün. Ve son ürünümüzde sıra. Bu Ritz marka krakerlerin içinde bulunduğu bir atıştırmalık bir snack pack diye geçiyor. Bu krakerleri var içinde, bir de peynirleri var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem pepper jack yani biberli peyniri var içinde, hem de Colby Jack yani bu beyaz yani mozzarella peyniri ile o sarı Amerikan cheddar peynirinin böyle karışımlı olan bir peynir türünün kombinasyonu var içerisinde. Aynı zamanda krakerleri de burada. Bir krakerden alıp bir peynirinden alıp yiyebiliyorsunuz. Aslında bu sevdiğim bir atıştırmalık. Ben bunu seviyorum gerçekten de. Yemeklerimizi aldık. Bu bize bir gün yeter herhalde diye düşünüyorum. Çünkü gereğinden fazla aldık. Sadece hesap yaparken yanlış yapmışız. Sanırım enflasyon yükseldiği için Dollar Tree'deki bazı ürünler zamlanmış. Normalde içeri girdiğiniz zaman her ama her ürünü 1 dolara alabiliyorken şimdi bazı ürünler gördüğünüz gibi 1.25'ten alınmaya başlanmış. 1.25'ten satılmaya başlanmış. 9 tane ürün aldık. 9 tane üründen sadece bir tanesini denedik. O da dondurma, muazzam lezzetliydi. Onu söylemem gerekiyor. Şimdi hakkını vereyim. Yemekleri de zaten fena olmayacağını düşünüyorum. Mesela şu en azından bilindik bir marka. Bunu Walmart'ta da bulabiliyorsunuz ya da bazı yerlerde de bulabiliyorsunuz. Ama şu yani bu markayı, bu marka bile değil. Bunu bilmiyorum. Bu da bu çikolata markası. Bu da tercih edilen bir ürün. Muhtemelen bir gün boyunca bunları yiyip doyabilirim. Gördüğünüz gibi protein oranlarını da size gösterdim. Size içeriğini de gösterdim. Yemekler bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayınız. Daha fazlasını da görmek için de bu kanalda lütfen abone olunuz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.